Meclis gündemi henüz ulaşmadı. Meclis günü de belli değil. Ancak biz grupta konuşmamız gereken, arkadaşlarımızla ortak istişare etmemiz gereken konular var. O nedenle toplantımızı bugün organize ettik. Meclis gündemi yayınlandıktan sonra tekrar arkadaşlarımızla tekrar grubu toplayacağız. Yani bugüne kadar alışılagelen genelde meclisin salı günü yapılması. O nedenle doğal olarak herkes meclisin yarın yapılmasını bekliyor. Ama kanuna göre meclis gündeminin en az 3 gün önce yayınlanıp tüm meclis üyelerine gönderilmiş olması lazım. Ama şu ana kadar Büyükşehir'den gelen bir gündem yok. Ne olabilir diye soracağınızı düşünerek cevap vereyim. Normal şartlarda ilçe belediye meclislerinden sonra yapılması lazım Büyükşehir Meclisi'nin. Yani bu hafta yapılması lazım. Kanun bu hafta olarak çerçeve çiziyor. Hangi gün olacağını söylemiyor. Meclis gündemini Büyükşehir Belediye Başkanı hazırlar ve günü de o belirler. Ama bunu en az 3 gün önce açıklaması gerekir.
Gelecekten Perşembe yapamayız.
Cuma yapması lazım.
Cuma en erken cuma. Bugün gelirse.
Canlı yayın mıydı o?
Salı, çarşamba, perşembe atlayacak, cumayı yapacak.
O zaman yanlış oldu, cümleyi düzelteyim. Gün meclis yapılması lazım.
Cuma. Cuma.